Şunu ya.
What? Ne oldu lan öyle?
Kim reddetti lan?
Evet, bunu da aldık. Evet. Devam bebeğim.
Ya Allah belanı versin senin ya, tamam mı?
Of be.
Lan be! Oha!
<laughs> Eyvallah.
Adamsın.
Aa!
Resle beni.
Oha. Rest demeyin lan.
Allah malı.
Rest demeyin.
Restlemiyorum lan.
Lan resle!
Restlemiyorum.
Döverim Allah'ımı. Ya sakın ben de konuşma şerefsizim sen de.
Geldi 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 lan.
Var ya konuşursam en adi şerefsizim bak.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle GamePlay otuz biri çekiyoruz. Evet beyler, Hasan abi sabun getirdi hepimize. Daha kolay çekelim diye, evet. Evet, otuz birinci bölüm hepinize hayırlı olsun.
Klancı otuz bir çekiyoruz beyler.
Ne diyelim? Uyku modu açtık.
Ne kadar mübarek bir klanız.
Bugün özel bir video olsun diye uy- uyku modu açtım beyler. Hep bölüm çekiyoruz. Bu otuz birinci bölüme böyle bir şey yapalım dedim. Şimdi saklanıyorum bir dakika.
üç yüz otuzum var, ne saklanması.
Konuşuyorum diye saklanıyorum oğlum. Oha!
Oy abi.
Ananı satayım.
Aha, üç kişi aldım sandım lan Hasan abi. Abi ödümü kopardın ya.
Hayda ben
<laughs>
<laughs> Uyku modu diye bas şey ölüm oyunu zannettim, bastırmıyorum.
Üçünüz lav. İbo.
Bunu da aldık.
İbo kafayı yedim be mübarek.
Ya benim
Ya.
Oğlum kafayı yedim.
yok artık ya.
Çıkırt diye ses geldi bir de ya.
Elverici şeyle atın ya.
Sen bana ulti at, ben sana elimi selam.
Hüseyin hadi yapıver moruk. Yolla moruk Hüseyin.
S L yok.
Bende de yok.
Yolla ya yolla.
Al al.
on yedi alalım mı İman abi onu?
Şimdi görün siz.
Şu bir Cemal'le bir konuş sen abi de.
Tamam.
Cemal bugün geldiydi T S herhalde.
Birisi kafayı yedi sanki ama.
Şöyle Paşa zıplayıp durma, havada vururum seni.
Oha! Oha, kapa onu kapa.
Ya
Reste Yasin.
Lan kafayı yedi lan.
Lan reste lan.
Lan yetmiş altı canım var. Oha, nasıl tarıyor.
Lan reste. on üç canı var Yasin'in, kes.
Yasin takacağın kafalığa sokayım senin ben. Tamam mı?
Allahu Ekber bastık.
Allah belanı adamlar
Şeyimin başı kadar
kırk iki
geldi.
kafam var.
tünelde Hasan abi kes kes kes. kırk iki canı var ya.
Kanki bilerek taktım ona.
kırk ikisi var abi, kes, kırk ikisi var.
Helal adamsın.
<laughs>
<laughs> Eyvallah.
Ayıp ayıp ayıp.
Adama diyorum ki kaç kesecek diyorum, adam hala sabit duruyor yerinde.
Tam tersi üstüne gidiyor ya.
<laughs>
Hain var aramızda, kas kes kaç kesecek diyormuş. Vay hain vay.
Hasan bıçağına sokayım. Yolla S L'yi.
Canım iki yüz elli hile midir? Hile midir?
Hasan diyor, bu kim lan?
Ben nereden bileyim ya?
Oo H K Wolf.
Hasan abiye iltifat ediyorlar.
Şöyle bir bomba. Hop.
Ya abi sokayım oraya dedikleri atanım var ya.
Ben attım lan. Şşş.
Ya abi can bit bırakmıyorsunuz ya.
Evet.
Hey, wake up. Biri bizi dürttü.
Bak. T S.
Server.
T S.
T S değil mi?
Aynen. Abi biriniz bana kafanızı gömseniz şöyle. Adamsın lan sen, adamsın.
Allah belanı, ne oluyor la?
Neden ben hep ölüyorum Allah'ım?
Oha lan, çevirdik. Tünelde kimse yok. A F K mı? Koş lan koş. A F K ise koş. Koşun.
Değil lan A F K.
Lan
Koş
Oha be.
oğlum.
koş koş.
Ya ne A F K'sı ya. Oğlum bak. <laughs> F K geldik burada.
Ya böyle fake atarlar.
At gibi koşuyoruz biz de.
Şş, yolla koçum oradan S L'yi.
Yaptığınız ayıp ya. Yaptığınız ayıp beyler ya.
Bunu değil S L. Lan, lan Yasin döverim seni.
T L yok.
Bir de bomba atıyor bana gitmeyeyim diye. Kesin Hasan abiydi o.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Nereden bildim ama.
<laughs>
Hasan abi biri seni mi çağırıyor?
E, kuleye bekleyeceğim ya.
Ya Ramazan Bey geldi şerefsiziyle ya. Ya dur bir resmim bakayım ne yapacak.
Restleme oğlum
Resteme
Resteme lan oğlum.
hilesi ya.
gerizekalı. Beni reste daha iyi. Ben proyum.
Ne alsam bilemedim. Zayit mı alayım dedim. Bu kim ya yanımda? Dur bir geri kaçayım ben ya.
Koş Hüseyin koş. Ama bak bak İbo'yu gördüm, İbo'yu. İbo'yu. Çıkarsan kafanı.
Oha!
Aa.
Ananı satayım.
Ne oluyor lan?
Armona gel.
Lan Yasin döverim seni bak kaybedersek.
Kafala kafala.
Yasin reste. Biri ben restesin.
Bu İbo'ya T K verirseniz Allah'ımı söverim bak. Nerede? Söyleyin.
At bir T K'yı bu.
İbo'ya ölürseniz ölmeyin.
Tara tara kaçma, çok kaçtı.
Oydi be. Kesin lan onu. Kes kes.
Lan! Oğlum arkadaki kesiyordu bak.
Kes be.
Yalnız var ya, kaydırırdım aslında.
Ay aklına var ya Berk. Berk at.
Ya bak. Yaptığınız ayıp beyler. Bir insan tek attırır şurada kardeşine ya. Ayıp ya.
<laughs>
Aynı klandayız ya.
Ya git lan.
Lan sus, ne T K'sı üç yüz otuzum var. Allah Allah.
Lan sus ya. İlla T K mı atayım? Dur Hasan abi ya.
S L ver, S L ver.
Bunlar beni delirtecek ya.
At T K. Attıracağım ben sana dur şimdi.
Lan bu ne?
Al lan al al gerizekalı, attım attım al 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 al.
Millet ölsün.
Al burada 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 burada. Şaka yap.
Allah'ım ya Rabbim ya.
İyi redleyin ha, iyi redleyin.
Silahımı verin diyor sana. Bir şey veririm şimdi aklın durur bak.
Selamun aleyküm Jolie.
Lan Allah belanı vermiyor lan.
Ulan elli can.
Reste lan. La bir restesin lan. La Yasin reste lan.
Lan oğlum. Restleyin abi. Abi gelin bana. Hasan abi sen ölmemişsindir gel. Nerede bu Hasan abi? Hasan abi nerede? Heh buradaymış tamam. Eyvallah.
Haydi Hasan abi ne ettin ya?
Ne demek canım?
İbo kafa yedi, İbo kafa yedi.
seksen canım var.
Hadi alırsın koçum. seksen canı var.
Ya ben de öldüm ya.
Oha be, kafa girmedi.
Çocuk otuz birinci videoya şey gusül alıp gelmiş ya.
Ulan ya.
Aa.
Kafayı yiyor ölmüyor.
Lan be.
Comeback yapıyoruz, dağılın.
Allah Allah. Beyler bir önceki videoya gitmek istiyorsanız sağ tarafta küçük bir balon var.
V X bir ver.
Balon diye ismini bilmiyorum onun ya.
Al lan al al al. Al.
Öneri, öneri butonu kanka.
Heh. Öneri butonuna tıklarsanız bir önceki videoya gidebilirsiniz beyler.
Yani reis anlıyor mu bizi?
He. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız beyler. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hepinizin yorumunu okuyorum.
elli canım kaldı. Reste beni. Reste beni. Hüseyin reste.
Oha.
Reste beni.
Oha. Restlemeyin lan.
Allah'ım malı.
Restlemeyin.
Restlemiyorum lan.
Lan reste!
Restlemiyorum.
Döverim Allah'ımı. Ya sakın ben de konuşma.
Geldi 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 lan.
Şerefsizim sen de. Var ya konuşursam en adi şerefsizim bak. Vallahi konuşmayacağım bak. Görürsün.
Bu böyle oğlum.
Şerefsizsin oğlum.
Bu böyle ipne.
Ka- kardeş dedik kalleş çıktı şerefsiz ya.
<laughs> Bundan sonra bir tane şey açacağız ya. Ee, tapınak atalım. Uzun olsun biraz.
Ver lan
Canım Berk'im al.
Aynen.
S L C.
Sırf otuz birinci bölüm diye beyler değerinizi bilin bak.
Al al.
Bir otuz dakikalık video çıkar İbo. otuz, otuz birinci bölüme.
otuz bir dakikalık video çıkar bu bence.
Beyler topluca kerhaneye gidiyoruz.
Bir basıyorum. Lan ölmedi.
What the fuck?
Allah belanızı ya. Bıktım ölmekten amına.
Ölmedi la.
Nerede la bu? Aha bizim mal tünelde.
Biri A F K.
Tünelde tünelde.
Ya!
<laughs>
Senin gelmişini var ya ebe adam.
Geldi, A F K olan da geldi.
Deli etti ya adam.
A F K.
Adam şeydi.
Tünelde.
Biri tünelde.
İkisi de
Gelin lan bura.
İkisi de
Gelin.
tünelde malların.
tünelde.
P K atacağını zannediyorum salak.
Ya abi adam alamadım ya.
Adama grup yaptılar ya la.
Bir tane adam aldık şurada.
Bak iki tapınakta nasıl indireceğim bunları? İzle bak.
Ya sus sus sus.
Hüseyin bak.
Berk.
İnşallah inşallah.
Berk sen hainsin ha. Niye yerimizi söylüyorsun?
beşe beş kapı ya.
Yo yo iyi böyle iyi iyi kapama.
Aynen aynen.
Sen niye hainlik yapıyorsun?
Bilgisayarda fazla kasmıyor şu an. İyi iyi böyle.
Hasan abi bize gelsene ya.
Bir tapınak patlatalım hemen.
Ben rahatım burada.
Hacı bir dakika.
Hemen şu Ramazan Bey'i at.
One minute'e başlama. One minute'e.
Bekle bekle bekle. Abi bekle bekle.
Oh.
Gereksizmiş basmayın ya. Yasin özellikle sen.
Ben Evet başlayalım abi hemen.
Başlatacak.
Hastalığım geçmedi daha ya. Vallahi billahi. Öldüm ben ya.
Hacım şey iç. Ee, ağrıyor mu bir yerin?
Abi her gün sabah ıhlamur içiyorum. Canım abi üst tarafım ağrıyor da spora gidiyorum, ondan o ağrı.
Bir yerin ağrıyor mu? Parol iç. Ha, o zaman ayrı o. Elverici S L ver lan Yasin.
Abi tünel bastım ben. Tünel gelmeyin beyler. Alırım sizi bak.
Elverici S L ver. Yasin elverici S L ver.
Lan durun basıyorum.
Plotta kanki.
Ben dayanamıyorum,
Al lan al al
Allah belanı versin.
basıyorum hep ya.
Kaybol.
al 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 attım attım al.
A- aşağı atladın.
Attı.
B iki B iki.
Lan orada orada.
B iki mi? Hmm, geliyoruz.
Salak ölecek.
Laga bak ya.
Ha ölmemiş.
Kardeşim merhaba.
Ya sokacağım ya. B iki. Karşında Yasin.
Ha.
Yer niye söylüyorsun?
Besliyor bak reddetme. Söylerim oğlum adam benden.
Lan be.
Lan be.
Helal lan koçum benim. Aa bu adam hile şu Grant bilmem ne var ya. Adam rütbesine bak V X bir almış.
Ha. Ana.
Yerden alabilir ya.
Ha yerden alabilir oğlum.
Yo oğlum yerden değil, her el elinde, her el elinde ama kendisi alıyor.
Dur şimdi onları.
Grand Clan. Ha. Bir space kırmışım baba.
Kes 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 yirmi üç var.
Bir space kırmışım.
İbo yorumlarda çok büyük tepki alacaksın ha.
Aynen aynen. Manyak space kırarım beyler.
Demedi demedi.
Space için yorum atabilirsiniz yani. Space tuşu satılır. Satın alınır.
Öpüver, öpüverdim değil.
Yoktur bak.
Abi herkes öpü
Web ver.
Adamda hile yoktur.
verdim diyor ya. Öpü verdim nedir abi?
Ben öpüverdim diyorum beyler.
Kanadın olsa
Opuvedim.
S L ver, S L.
uçacak ya.
Of
Ver ver
Bir x bir o.
tuttu.
ver.
Gel vereyim gel.
Tamam olurum.
Dur oradan gidilmez şimdi.
Yok ben V X bir seks yapacağım.
Attım lan şeyi söyleyin.
Ben istemiyorum.
Atmadım ki.
Bak ya tararım gelmez taramam gelir ya.
Ya sokarım.
Ya sokarım. <laughs>
Bir gün de sokma acı ya. Çek acı ya.
Bari video şey gameplay otuz birde yapmayın beyler. Ayıp günah. Lütfen.
Comeback diyor lan sus, ne comeback sen mi come... Comeback dedi ezik. Comeback. Güleyim mi?
Ver S L ver. S L.
Lan ayarcı geziyor hala bizim.
S L S L.
<laughs> Adamın laga bak. Abi oha hala geziyor.
Ne lan?
Atayım şunu ya.
What? Ne oldu lan öyle?
Kim reddetti lan?
Evet bunu da aldık. Evet. Devam bebeğim.
Ya Allah belanı versin ya, tamam mı?
Of be.
Lan be. Oha.
<laughs> Eyvallah.
Adamsın.
Evet otuz birde coşturmacalar. Hop kopuyoruz Hasan abiyle.
Cenabet. Cenabet.
Bunlar çok ezik oldu ya.
Ya aynen ya.
Takımı ben taşıyorum.
Ya avans veriyoruz, yapmayın ya.
Adam free win yazıyor bak bizim takım.
Adam free yazıyor.
B bir oturdu.
Abi kapat şunu ya.
Ya ben çıkıyorum ya.
Five Five Westing, Five Westing.
Boş yapma.
Bir M beş yüz alalım bakalım.
Allah'ım adam bizim adam hayvan gibi koşuyor ya.
Nerede lan adam? Ha, almış.
Oğlum bizim takımda bir tane akıllı var mı diye bir sorsana sen de. El alıyorsunuz da hepsi free win valla.
Aga bak adam hayvan gibi koşuyor ya. Bir, bir yavaş gitti bir tek atlan.
İyi ya, bu bölümde iyi oynadık. Allah şükür.
Ben bahseden B ikiye giden kadar adam yanıma geliyor.
Yalnız var ya.
Ver silah ver.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, Burcu abla gelmiş.
Aleykümselam. Burcu ablalar hoş gelmiş.
Hoş buldum. Burcu abla gel, tarıyorlar.
P K'yı P K'yı izleyin gençlik.
Piro.
Bak ya.
Bu T K İbo'yla Hasan abiye gel.
Sıfıra beş bitirilir mi abi?
Hadi ölelim de T K atıverin ya.
Ağla.
Öyle vuramadım ya lan.
Üzüldüm biliyorsunuz mu?
Bir A F daha geldi.
Oğlum A F K iken vuramadım.
Geliyor bak, geliyor Berk, geliyor geliyor. Helal be.
İzleme açık.
Sıfıra beş ne lan?
İbo arkanda lan, neydi unuttum.
Berk.
Berk.
Berk öldün oğlum. Gülümse.
Kesin şunu. Kesin şunu.
Hah beni rest et oğlum. Yandın sen.
Çık gitti çık gitti çık gitti.
Keseceğim seni.
<laughs>
Ya.
Ya sikerim ya.
Helal.
T K atacakmış. Ha ha ha.
Kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Vallahi bir daha oynamam ben gameplay'li falan ya.
<laughs>
<laughs> Neler?
Çıkıyorum anasını.
Bir otuz birinci bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Oyun dondu abi.
Kendinize iyi bakın.
otuz birden kurtuluyor.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoya like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Uh, yeah, yeah. This the time I think I'll find a way. Find a way. Uh, I told my mama I'll be on the way. Be on the way. Yeah, you probably.